Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Ocak 2025 Perşembe, saatlerimiz 18.57'yi gösteriyor. Piyasalar kapandı. BIST 100 endeksini tam sınırda, psikolojik sınırın tam olduğu yerde 10.000 seviyesinde kapattığını gördük. Altın tarafında, gümüş tarafında yatay diyebileceğimiz seviyelerdeyiz. Bugün ABD tarafında gelişmeler var. Trump bugün farklı bir şey söylemedi ama Trump'a karşı bir hamle var. İlerleyen dakikalarda bunu sizinle paylaşacağım. Oldukça belirsizliğin hakim olduğu günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz Trump tüm dünyayı karıştırmaya devam ediyor. İşte biz Pasifik'te sıkıntılar olur diye beklerken, Orta Doğu'daki sıkıntılar zaten devam ederken bir de Trump hem Orta Amerika tarafında hem kuzeyinde Kanada'yla hem de Avrupa'ya son hamlesini yaptı. Biliyorsunuz Danimarka'nın toprakları sayılan Grönland'ı burayı benim almam lazım dedi. İşte ekonomik olarak baskı uygularım, Kanada'yı alırım ama 51. eyalet yaparım. Oralara, yani Panama'ya, Grönland'a askeri hareket olma ihtimali yüksek dedi. Yani böyle Avrupa'dan buna sert tepkiler geldi. Yani piyasalar oldukça karışık. Tabii ki bu karışıklık kıymetli metalleri besliyor. Fakat ABD borsalarında yatay negatif seyir devam ediyor. Bitcoin dip yaptı. Onun bir nedeni daha var arkadaşlar. Videonun başında söyledim. ABD tarafından alınan bir karar var. Bu karar da tabii ki Bitcoin'i etkiledi. Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca abone olmadan izleyen arkadaşlarımız da eğer ki videolarımızdan yararlanıyorlarsa emeğe saygı açısından abone olarak izlerlerse çok sevinirim. Şimdiden onlara da teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar altın tarafı önemli biliyorum. Özellikle tüm yatırım araçları içerisinde özellikle altın dik duruşunu sürdürüyor. Ons altın tarafında takip ettiğimiz seviye vardı biliyorsunuz, 2660 dolar. Bunun da üzerinde asıl yükselişlerin başlayacağını söyleyeceğimiz seviye 2700 dolardı. Buraya bir türlü gelemiyor. 2595-2680 dolar arasında gidip gelen bir ons altın görüyoruz. Fakat ons altın hem ABD tarafından gelen haberlere hem de güçlü bir dolar endeksi ve ABD 10 yıllıklarına rağmen dik duruşunu hala sürdürüyor. Bu da Trump etkisi diyorum ben. Trump'ın sağa sola tam bir kabadayı edasıyla saldırması bunun en büyük nedeni. Jeopolitik risk olmasa da bu bir belirsizlik, yine de bir karamsarlık, bir risk oluşturuyor. Bu da altını besliyor. Şimdi hazır yeri gelmişken ABD dolar endeksine bir bakalım. Hala 109'un üzerinde, 109.19 seviyesinde, yani bu çok yüksek bir seviye. 109'un üzerinde olduğu sürece aslında ons altının buralarda olmaması, bu kadar yükselmemesi gerekiyor. Aynı zamanda ABD 10 yıllıklarında bir miktar alım gelmiş olsa da yine çok yüksek bir seviyede ABD 10 yıllıklarını görüyoruz. Bunların böyle olmasına rağmen altın güçlü duruşunu sürdürüyor. Hatta ABD tarafında faizlerin yüksek kalacağı beklentisi, ki bunu destekleyen birçok haber akışı var, FED tutanakları var. Özellikle FED tutanaklarında neredeyse FED üyelerinin tamamı faiz indirim hızının yavaşlatmanın uygun olacağı noktasında hemfikir olmuşlar arkadaşlar. Aslında bu ons altını yüksek faiz beklentisinden dolayı aşağı yönlü etkilemesi gerekiyordu. Bakın bu birincisi, bu olmadı. Daha sonrasında Hazine Bakanı Janet Yellen yine çok önemli açıklamalarda bulundu. En önemli cümleleri şuydu: İş gücü piyasasının soğuduğunu ancak iyi durumda olduğunu belirten Yellen, güçlü verilerin faiz oranlarının beklenenden daha yüksek kalabileceğini gösterdiğini aktardı. Yani diyor ki özetle Yellen, iş gücü diyor güçlü, enflasyonist baskı oluşturuyor. Gelen veriler, PMI verilerine bakıyorum, onlar da güzel diyor. Bu yüzden faizler biraz daha yüksek kalabilir diyor. Bakın bu da aslında ons altını aşağı yönlü baskılayacak önemli faktörlerden biri. Daha sonra iki tane FED yetkilisinden açıklama geldi. Belirsizliklere karşı yavaş hareket etme çağrısında bulunmuşlar. İşte Philadelphia Fed Başkanı Patrick Harker demiş ki faiz indirimlerinin zamanlamasının belirsiz olduğuna dikkat çekmiş. Boston Fed Başkanı da Susan Collins belirsizliklerle karşı karşıya olunan bir dönemde faiz oranlarının ayarlanması konusunda daha yavaş bir yaklaşımın gerekli olduğunu söylemiş. Yani bakın faizler yüksek kalacak diyorlar. Yani faizler yüksek kalacak ne demek arkadaşlar? Faizler yüksek kalırsa talep faiz getirisi olan varlıklara kayar. Çünkü altının, gümüşün faiz getirisi yoktur. Bu da altını olumsuz etkiler. Ama altında biz böyle bir şey görebiliyor muyuz? Hayır, altında böyle bir şey görmüyoruz. Güçlü durmaya devam ediyor. Fakat burada sıkıntılı bir durum var. Nedir bu da? Şimdi gördüğünüz gibi bu fiyatlama ABD'nin ekonomik verileriyle alakalı bir fiyatlama değil. Dolar endeksiyle de alakalı bir fiyatlama değil. Bu tamamen belirsizlikleri, jeopolitik riskleri fiyatlayan bir durum. Altının şu andaki bulunduğu durum. Bu yüzden buradaki en ufak bir değişiklik, Trump'ın altını desteklemeyecek, jeopolitik riskleri hafifletecek yönündeki bir açıklaması ons altında sert düşüşleri beraberinde getirir. Bunlar alım fırsatı olması açısından önemli. Ben bununla ilgili zaten size dikkat çekmiştim. Gram altında, ons altında biraz dikkatli olmakta fayda var. Alım için önümüzdeki haftayı, yani Trump'ın göreve başlamasına yakınlaşana kadar volatilite artacak. Belki de bir alım fırsatı gelir diye söylemiştim. Yine aynı fikirdeyim. Gram altında da gördüğünüz gibi 3031 TL seviyesinde. Burada da yaklaşık 3 gündür yükselişleri görüyoruz. Tamamen ons altına bağlı olarak bugün dolar TL'den de destek geldi. Buna bağlı olarak yükselişleri görüyoruz. Gram altın tarafında da dolar TL kuru bugün 35 lira 33 kuruş seviyesindeydi. %0,16 bir yükseliş vardı.
Bakın günlükten baktığımızda o yükselen ivmesi yataya sardı diyebiliriz arkadaşlar. Aslında biz bunu beklemiyorduk. Yükselişlerin biraz daha anlamlı olmasını bekliyorduk ama son zamanlarda gördüğümüz açıklamalarda Merkez Bankası'nın rezervlerinde artışlarında devam ettiğini görüyoruz. Tabii belki de Merkez Bankası kur korumalı mevduattan iyice çıkışlar hızlansın, azalsın. Belki de enflasyon geçişkenliği açısından kur korumalı mevduatın maliyetini artıracağı açısından buradan çözülmeleri bekliyor olabilir ve şu anda da kur korumalı mevduatta 1,1 trilyon TL bir mevduat hacmi var arkadaşlar. Gerileme devam ediyor. Yaklaşık 3,4 trilyon TL idi yanılmıyorsam. Oralardan buralara kadar gelen bir kur korumalı mevduat var arkadaşlar. Evet doğru. Haberin içinden bakıyorum. 3,4 trilyon TL'den buralara gelmiş. Tabii hem Merkez Bankalarının hem Merkez Bankası'nın rezervlerinin artması hem de kur korumalı mevduattan çözülmeler Merkez Bankası'nın dolar TL kurunu istediği seviyede tutmasını sağlıyor. Gram altın kapalı çarşıda bugün 3070-3075 TL arasında alıcı buldu arkadaşlar. Yükseliş burada da kendisini gösterdi. Borsa tarafına baktığımızda tam 10.000 seviyesinde kapatmış olsa da BIST 100 endeksi o beklediğimiz yükselişleri göremiyoruz arkadaşlar. Hala bir bekle gör BIST 100 tarafında devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yabancı girişlerinin de olduğunu görsek de o istediğimiz ivmeli yükselişleri yakalayamadık. Ama 10.000 seviyesinin üzerinde olması iyi. Bizim takip ettiğimiz seviye 10.100 seviyesi öncelikle, fakat asıl yükselişleri 10.200 seviyesinin üzerinde kalıcı olduğunda göreceğiz. Şimdi arkadaşlar gelelim belki de Trump'ın damarına basmak için yapılmış olan bir hareket. ABD'nin rezervlerinde Silk Road bağlantılı 6,7 milyar dolarlık Bitcoin vardı ve bu rezervlerde duruyordu. Trump'ın gelmesine 10 gün kala bu haber bomba gibi piyasalara düştü arkadaşlar. Peki bu nasıl oldu? Bunun satılma kararı nasıl alındı? Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın Bitcoin'in volatilitesi nedeniyle varlıkların bir an önce elden çıkarılmasını önermesi, sonrasında da mahkeme tarafından onaylanmasıyla birlikte artık belki de Trump gelmeden bunların satılma kararı alındı. Trump ne diyordu? Ben Amerika Birleşik Devletleri'ni Bitcoin'in merkezi haline getireceğim diyordu. Tabii ki hem bu rezervler kalacaktı hazinede 6,7 milyar dolarlık Bitcoin kalacaktı. Hem de bunun üzerine ilave yapacaktı. Şimdi bu satış kararının alınması zaten düşmekte olan Bitcoin'e bir darbe daha vurdu. Tabii şu anda satılmadı ama satılma kararı alındı. Bununla ilgili Trump bir şeyler söyleyecektir. Bence bu sözleri de çok yumuşak olmayacak diye düşünüyorum. Eğer zaten Böyle bir şey söylememiş olursa Bitcoin'den vazgeçtiği anlamı da çıkabilir. Fakat bana sorarsanız Trump Bitcoin'den hiçbir şekilde vazgeçemez arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Şimdi dünyada ABD dolar varlıklarından bir kaçış başladı. İşte başta Rusya başlattı. Arkasından Çin buna devam ediyor. Yani doğuda ülkeler ABD tahvillerinden çıkarak altın stokluyorlar artık. Buna işte Çin, Rusya, Hindistan, biz de dahiliz, Güney Afrika'sı, Polonya'sı, aklınıza kim geliyorsa. Yani ABD varlıklara güven duymayan çok büyük bir kitle var. İşte bunlar da rezervlerinden dolar varlıkları çıkardıklarında piyasada bir dolar likiditesi oluyor ve bu büyürse eğer, kar topu gibi büyürse Amerika Birleşik Devletleri bunu yönetmekte zorlanır. Bir şekilde ABD dolarını rezerv para olarak tutmak zorunda. Ama bunu tutamayacağını anladığı için Bitcoin ile alakalı farklı bir pozisyon almayı düşünüyor. Yani bu fazla piyasadaki dolar likiditesini Bitcoin vasıtasıyla bir şekilde çekmek zorunda. Zaman zaman tabii ki burada yatırımcıyı yerlere vurup borçlarını orta ve uzun vadede azaltmayı düşünüyor olabilir. Zaten dikkat ederseniz videonun başında da söylediğim gibi artık saldırmadığı, germediği ne bir ülke ne bir kıta kaldı. İşte bütün dünya artık bu gelsin 20 Ocak, Trump gelsin ne olacak görelim. Biz de önümüzü görelim. Bakalım kendi kararlarımızı bundan sonra buna göre alalım pozisyonuna geldi arkadaşlar. Bakalım 20 Ocak'ta Trump geldiğinde neler söyleyecek? Gerçi gelmeden önce söyleyeceklerinin pek çoğunu söyledi ama asıl herhalde turbun büyüğü heybede. Bakalım 20 Ocak geldiğinde Trump dünyayı tekrar nasıl karıştıracak? Bu arada hem önümüzdeki hafta hem de 20 Ocak'tan sonra volatilitelere çok dikkat edin arkadaşlar. Altın yatırımcısı orta ve uzun vadeli yatırımcıdır. Bir sıkıntı yapmasına gerek yok. Orta ve uzun vadeli hedeflerimiz belli. Her zaman söylüyoruz. Ama kısa vadede panik yapıp düşüyor satayım gibi bu minvalde hareketler yapmamakta fayda var. Düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirin arkadaşlar. Volatilite olan durumlarda sattığınızda tekrar yerine koyamazsınız. Çünkü ben inanıyorum ki Trump geldiğinde çok sert hareketleri de tüm dünyada hep birlikte izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.